Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben az önce Kenji'yi açtım. Hatta ona kostüm bile aldım. Şimdi onu yükseltmeye çalışacağız. Tabii nasıl benim 137 mi ne? Yok, 132 lira elmasım, 132 elmasım vardı. Dükkanda da 87 mi artık bir şeye satılıyordu. Neydi bunların ismi? İşte bunlardan. Ben de aldım ve şu an Kenji'yi açıyorum. Açtım. Yeni gelen karakterle değiştirmeyi planlıyorum Mortis'i. Kaç aydır yani Kenji'yi açmaya çalışıyorum. Çok yoruldum doğrusu açmaktan. En çok istediğim karakter bu olabilir. Çünkü öyle. 46 savaşçım oldu. Neyse başlayalım. Şu yeni gelecek karakterin ismi neydi? Onunla değiştireceğim. Söylediğim gibi. Çünkü çok güzel bir karaktere benziyor. Kaçıncı efsaneviyim? 11. falan mıydı? İnsanlar geldiği gibi alıyor. Ben daha yeni alabildim bunu.
This could get dangerous.
Ha, çok güzel. Atayım şunu ultimi he? Gelsin. Çıkmak zorunda kalacak ki o. Neyse girmeyeyim ben buraya. Oo, gerçekten güzel. Aa, Lokazi. <laughs> Çok komik. Aa, Galev'miş galiba. Ölmediyse.
Uhu, geldi bayağı. Açalım bakalım. Gizemli. Ne gel? Öf. Nerede bar? Aa, Barley'nin de hiper şarjı varmış. Tamam o zaman bunu hiper şarjladıktan sonra onu hiper şarjlayayım. Kaçıncı? 7. seviye. Şu anda bu arada hiper şarjlarım. 10 tane hiper şarjım var benim. Artık. Ama çok gereksiz karakterlerim var. Mesela hiç oynamadıklarımdan biri Gale ve Pearl mıydı? Neydi ya o fırıncının ismi? O ondan sonra Barl. Genelde Barl'ı soygunda oynuyorum. Yani soygunda oynuyorum diye çok da oynadığım sayılmaz. Hayır! Ugh. Bye bye. Kenji güzel ya. Bayıldım. Güzel karakter. Tamam. Biri daha gitti. Çok kişiyi ben aldım şu an. Evet. 11 oldu. 2, 3 kişi kalmış. Yani 2 kişi kalmış. Biri Gus, diğeri de Nita. Aa, ikisi de öldü. Ha. 11 kupa aldık. Nasıl mavi yetiyor ya. Çok güzel ya. Ay. Sizin kaç tane hiper şarjınız var arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ve montaj. 12 ne? Burada biri var. Selam.
İyi bebişlerim burada bekliyorlar beni. Gidebiliriz artık. Çok beklersin. Onları bir de sana vereceğim. Hı hı. 3, 2 kişi kalmış. Basma abi diyor ya. Bay bay. Tekrar oynadım. İnşallah ilk rütbemizi alabiliriz videomuzda. Bugün aslında cuma arkadaşlar ve cuma ortaokuldayım yani. Denemem vardı. O denemeye de gitmedim. Çünkü çok fena rahatsızlandım, hastalandım. Ve bu beni mutlu ediyor. Denemeye gidip o matematik sorularıyla beynimi yakmaktan daha iyi. Kıtır kıtır doğrayacaktım seni. Kuş, sen mi beni öldüreceksin ha? Buradaki rankları almam lazım. Hadi ama. Keşke kullansaydım. 21 kupa. Üf. <gasps> Ne? 99 mu? <laughs> Püf, bir kupa eksik. Ha, bir kupayı kazanmam lazım. Bu yastığım burada ne bir. <laughs> Şu an çok tuhaf yani hissediyorum o şeyden sonra. Neydi? Herkes şu an kesin Türkçe sosyal sorularıyla beynini yakıyordur. Ben ise Brawl Stars oynuyorum. Ne kadar güzel bir arkadaşım. Tuna time. Bye bye.
I am not worthy. Something whispers.
Oha, çabucak herkesi yani yiyebiliyorum. Yani kesin yukarı, yani yüksek rütbe olunca böyle nefret edeceğim bu karakterden. Hı. Ha, oradaymış. Evet, 14 kupa. Masmavi. Düşünsenize o yeni karakter gelene kadar Mortis bile açıyormuşum. Buradan ben ki sizce Leo mu, Meg mi, Chester mı, Surge, Sorg, Zef o mu işte. Ben aslında Meg'i istiyorum ya. Bilmiyorum. Buradan da şeyi alacağım. Bonnie. Buradan Max. Başka var mı kız? Uf, daha çok karakter var. Sıcak. Neyse. Ne kadar kalmış? Daha çok var. Evet, bakalım. Açalım. Açalım. Başlayalım. Güzel karakter ya.
Ay konuşmayı unuttum. Bir taşla iki kuş vurdum az önce. Yani bir harekette üç tane. Şu Rico'lar gerçekten en sevdiğim karakterlerden biri Rico olabilir. Çok kötü ya. Kötü, güçsüz bir karakter. Şuradan Kenji olduğunu herkes bilsin. En çok sevdiğim Lily ya karakterlerden.
Great Fury!
Braid. Arkadaşlar bu arada ben FIFA yükledim. Yani 8 levelim diye hatırlıyorum. FIFA'ya da video gelecek. Yani uzun zamandır video çekmedim. Bu arada abonelerim düşmüş. Yani kalp kırıyorsunuz ona göre.
Try some snake oil extract.
Ben alacağım. Hayır. Şey. Neydi o şey? O öldürdü beni. Neyse.
I fear nothing.
Şu bir şeye bak. Bak şu karakter. Neymiş onun ismi? Hiç bakmadım bak. Baktım tamam. Kostümlere girelim. Bakalım Kenji'nin kostümü var mıymış? Yani hani mega şey var ya Edgar. Mega Edgar açınca başka şeyler de açılıyor. Hemen bak.
Only my heart is stronger than my brain.
Bunu açarsak bu da açılıyor. Okey. Tamam. Efsanevi ne kadarmış ki?
Don't touch my jewels.
Bak. Hadi.
Stop hitting
Bir şey var bu. Var bende. Efsanevi olarak. Dynamite'dan da nefret ediyorum. Kaldırımı. Bayağı karakterim var bu arada. Arkadaşlar tekrar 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 söyleyeceğim bir şey var.
Here to save you. Again.
Her videoda söylüyorum. Kulübüme katılmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.